Peki buradan geçelim Beşiktaş'ın gündemine. Beşiktaş'ta konuşalım. Orada da transferde bir hareketlilik olacak gibi. Şimdiden Burak haberleri yapılmaya başlandı. Birçok gazetede gördüm. Hemen bakalım. Lille'in yeni golcüsü Burak Yılmaz. Yine imzalı bir haber Sabah gazetesinde 20. sayfa karşımızda. O günün bir haberi. İçerideki parasının 6 milyon lirasını bırakan tecrübeli forvet. Diğer kısmını ise yeni takımından alacak. 2 yıllık anlaşmaya vardı 35 yaşındaki futbolcuya Lille sezon başına daha doğrusu 2,5 milyon euro maaş ödeyecekmiş. Beşiktaş da bu onun yerini doldurabilir mi? Pandemiden sonra belki bu performans beklenmiyordu ama takımını sırtlayan isim oldu Burak Yılmaz. Geçen yaz da hatırlıyorum, hatta devre arasında mıydı? Lecce haberlerini çok okumuştuk.
Doğru.
Olmadı. Beşiktaş'ta kaldı. Bu sefer hakikaten imzalı haberlerin sıklığına rastlıyorum gazetelerde. Gidecek gibi duruyor mu? Gitmeli mi?
Gidecek gibi duruyor. Gidecek gibi duruyor. Gitmeli mi dersen bana göre gitmemeli. Yani yaşı da ilerledi. Çok büyük bir risk alıyor. Tecrübeli bir futbolcu. Milli takım için çok önemli bir oyuncu. Gittiği yerde inşallah oynar. Çünkü önümüzdeki milli takım süreci var. Sıkıntı. Orada da bir forvet eksikliğimiz var. Burak giderse mutlaka oynaması lazım. Oynamadığı zaman milli takıma da zarar olur. Giderse yeri nasıl dolar? O da hakikaten tartışılır yani. Vedat Muriç için nasıl yeri dolmaz diyorsak.
Cenk yuvaya dönecekmiş. Yine klasik bir haber.
Cenk evet yani gittiğinden beri, gittiği daha ikinci 6 ayından beri hep dönüyor zaten yani.
Foto maç 4'e de gidelim. Hatta geçtiğimiz günlerde ya yanıltmayayım seni ama Fenerbahçe'ye de mi yazılmıştı? Öyle bir haberden hatırlıyorum. Beşiktaş dışındaki bir takıma yazıldığını hatırlıyorum.
Maliyetli bir oyuncu. Burada giderken aldığı paranın şu anda 3 katı falan. Onun da gelecekse feda yapması lazım. Yani feda dönemine onun da uyması lazım. Bu sözleşmeli bir oyuncu. Cenk ihtimali Beşiktaş'ta olduğu için, Beşiktaş'ı çok sevdiği için, o aidiyeti hissettiği için Sayın Ahmet Nur Çebi'yle de diyalogları çok iyi.
Evet.
Bu transfer olabilir. Olabilir. Şartlarını bakmak lazım. Beşiktaş'a ne kadar mal olacak, nasıl olacak? Olmaz demiyorum ama Burak giderse Burak'ın yerine herhalde en iyi Cenk doldurur. Cenk de Beşiktaş'ta o dönem olduğu kadroda yok. Bu da çok önemli. Sağında solunda oynadığı oyunculara bakıyorsun. Babel'i var, Dembaba'sı var, hatta Gökhan, Caner. Yani o takım ruhu da yok Beşiktaş'ta şimdi. Cenk'in giderken ki oynadığı o performansı geldiği zaman alabilecek mi? Bu da bence muamma. Burak Yılmaz takımın en kötü olduğu ortada bireysel olarak ortaya çıkıp takımına galibiyet getirebiliyor. Cenk için o konuda da biraz tereddütlerim var yani açıkçası.
Peki Fotomaç'ın 4. sayfası karşımızda. Lille evet dedi. Burak Yılmaz son kararını verdi. Teklifini bir yıllık kabul etmiş. Bir yıl daha sözleşmesi olan Kral alacakları karşılığında bonservisini istedi. Hemen sağ tarafta Burak Yılmaz'ın Lille transferi babası Fikret Yılmaz'a soruldu. Onun görüşleri var. Onu da okuyayım sana.
Hı hı.
Baba Yılmaz demiş ki babasının peşinden koşan çocuktan futbolcu olmaz. Oğlumla ilgili en iyi kararı menajeri, kulübü ve kendisi verecektir. Kariyerinin sonuna geldi. Bu kararı alacak olgunlukta. Avrupa'dan teklif alması beni mutlu ediyor. Lille iddiaları ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Böyle bir ifade kullandı. Tabii böyle bir teklif var.
Fikret Hoca'ya saygı duyuyorum.
Ama sen gitmemesi gerektiğini mi söylüyorsun? Kendi kariyeri açısından mı?
Kariyer açısından gitmek istiyor. Daha önce çünkü Galatasaray'a gelmeden Trabzon'a, CSKA'ya gitti. Orada hiç idmana çıkmadan tekrar Galatasaray'a geldi.
Evet.
Bir Avrupa'da bir şeyler yapmak istiyor. Avrupa'ya her futbolcu çıkmak ister. Giderse de oynaması lazım. Milli takım için diyorum, en azından oynaması lazım. Fransa Ligi'nde çok rahat bir şekilde oynar. Bir sakatlık yaşamadığı sürece çok rahat oynar. Babasına saygı duyuyorum yalnız. Babasının peşinden koşan birçok futbolcu oğlunu yönlendirmek isterken menajeri var.
Evet, katılıyorum sana.
Kariyer planlamasını yapan isimler var. O işe hiç karışmadığını ve oğlunun kararına saygı duyduğunu ben de Sayın Fikret Hoca'ya saygı duyuyorum. Güzel bir açıklama yani. Birçok futbolcunun yapmadığı, babasının yapmadığı şeyi yapıyor. Oğlunun kararına saygı duyuyor ve kariyer planlamalarında hep arkasında durmuş bir kişidir. Destek oluyor. İdmanlarda zaman zaman gelip takip ediyor. Kendisi de iyi bir teknik adamdır. Çeşitli takımlarda çalışmıştır. Hakikaten güzel bir açıklama yani. Ben beğendim babasının açıklamasını.
Kesinlikle, aynen. Sergen Yalçın istedi, yönetim düğmeye bastı. Son olarak fanatiği de görelim. 8. sayfa karşımızda. Kartal'da transfer harekatı başlıyor. Yönetimle bir toplantı yapmış Sergen Yalçın. 2 tecrübeli, 6 da tecrübesiz oyuncu istiyorum demiş. Kayseri'nin 2004 doğumlu yıldızı Emre Demir'le aynı takımdan 2003'lü Eray Özbek için yol kat etti. Listede yer alan diğer isim Kerem Aktürkoğlu. O da parlayan performansıyla dikkat çekiyor birçok takımın listesinde. Galatasaray'la adı anılmaya başlandı oyuncunun. Onu da söyleyelim. Başakşehir altyapısında yetişmişti. Bodrumspor'da, Karacabey'de de oynamıştı. Gelecek vadeden bir oyuncu. Kerem'in en geç 2 hafta içerisinde Kara Kartal'a gelmesi bekleniyor. Galatasaray haberleri çıkarken bir yandan Beşiktaş'a da yazılmaya başlandı. Ne diyorsun?
Ben Kerem Aktürk'le Galatasaray'ın anlaştığını çok net bir şekilde duyuyorum.
Öyle mi?
Yani Mert Hakan'da olmadığı gibi hatta bir imza parası haftalar öncesinde 2 milyon TL imza parasının ödendiğini, 3. ligden bir topçuya 2 milyon TL imza parası verilir mi diye hatta yönetim içinde konuşulan iddialarda ama göründü ki Kerem Aktürk 3 gol attı. 2 tanesi tamamen bireysel, penaltıyı da kendisi bir şekilde aldı. Beşiktaş'tan alınması, Başakşehir'le alınması ilginç. Sergen Hoca'nın istediği isimler arasında bir defa Emre Demir. O da büyük ihtimalle Başakşehir'le anlaştı. 10 tane futbolcudan kaç demiştin sevgili Çiğdem?
Nasıl?
8 tanesi, 2 tanesi
2 tecrübeli olacak, 6 da genç oyuncu istiyorum demiş.
Sergen Hoca'nın açıklamalarına bizzat ters düşen bir şey. Daha önce ben 8 tane transfer istiyorum.
Hı hı.
Burası Beşiktaş kulübü, hedefleri olan bir kulüp. İşte bu 8 transferin içinden bir tanesi de Wellington.
Aynen.
Wellington da transferde çok konuşuluyordu. Biraz önce de ifade ettim. Alanya'dan.
Alanyaspor'la prensip anlaşmasına varıldı herhalde, değil mi?
Büyük ihtimalle çok istiyordu çünkü. Başından beri ben bunu ilk burada haftalar öncesinde söylemiştim yine bir transfer programında.
Aynen öyle.
Wellington'u çok beğeniyor. Kimi taraf yönetim içinde ağır kalıyor demiş. Ama teknik adamlar istediği zaman alacaksınız.
Dorukhan da imzayı atacak. Onun da ayrılması gündeme gelmişti biliyorsun. Şimdi senelik 1.3 milyon eurodan 3+1 yıllık bir sözleşme düşünülüyormuş Dorukhan adına. Ekranlarımıza geldi. Bir de hemen üst tarafında Atiba ile ilgili bir haber gözüme çarptı. Atiba ile bir yıl daha sözleşme imzalanacak. Onun da altını çizelim.
Atiba'dan başlıyorum. Ya hakikaten ben de en çok kalmasını istedim.
Başlayalım aynen.
36 yaşında, 37 yaşında bir sene daha transfer alabiliyorsa hani ayakta alkışlarım ya.
37 lütfen.
Beşiktaş'ın çimentosu. Ben ona hep o yakıştırmayı yapıyorum. Bu kadar profesyonel, parayı hiç konuşmayan, Avrupa'da ismi yazılmadı, yedek bekledi, bazen zaman zaman kadroya alınmadı. Ama sahaya çıktığı zaman 37-38 yaşındaki bir oyuncu, iyi bir aile babası, saha içinde lider, her şeyini ortaya koyabiliyor. Bir sene daha çok rahat bir şekilde Sergen Hoca'nın orta sahada ve kaptanlık da verebileceği Burak'tan sonra bir isim olur. Çok doğru bir tercih.
Kesinlikle.
Diğeri kimdi?
Diğeri Dorukhan'dı.
Dorukhan da gitti, gidiyor, işte gidecek denildi. Dorukhan da sakatlık sonrası Beşiktaş bence Dorukhan'a hep yanında oldu. Belki bazı menajerler araya girdi, seni yalnız bıraktı gibilerinden. Milli takım içinde, Beşiktaş içinde faydalı bir oyuncu olacak.
Peki son olarak başkanın açıklamalarıyla devam edelim. Bu bölümü kapatacağız. Ateşe atladım. Foto maç 4. Başkan Çebi ateşten gömlek giymediğini, direkt ateşe atladığını söyledi yapmış olduğu açıklamalarda. Asist analize açıklamalar yaptı Çebi. Ben buraya gelirken ateşten gömlek falan giymedim. Direkt ateşe geldim dedi. Gelirken bunları bilmiyor muydun diyorlar. Her şeyi sadece başkan bilir. Ben Fikret Orman döneminde kendi görevimi yaptım. Ümraniye'de takımla ilgilenirken her gün başkanı arayıp stat ne oldu, seramikleri aldınız mı diye soracaktım. Bensiz diye mi soracaksın diyor. Bensiz yapılan transferler ortada dedi. Ben Demba Ba'yı aldım. Atınç'ın, Cenk Tosun'un satış süreçlerini yönettim dedi. Paran yoksa niye geldin diyenlere ise şu cevabı verdi. 100 verdim yetmez, 200 verdim yetmez, daha da ver. Beşiktaş'ıma canım feda olsun, olanı da verdim. İşleri düzeltmek için zaman versinler dedi. Burası dikkat çekici, işte zaman verilirse ben Beşiktaş'ı uçururum diyor.
Sayın Başkan'ı seçim sürecinden beri hep desteklemişimdir. Hep böyle yaptığı işleri takdir etmişimdir. Fakat son zamanlarda çok fazla demeç vermeye başladı. Maddi anlamda da 60 milyon TL'nin üzerine bir para verdiğini biliyorum, duydum.
Fakat ateşten gömlek değil ateşe atladım. Başkanım, her kulüp için geçerli. Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi. Oraya gelirken, yola çıkarken her şeyi göze alarak geliyorsunuz. Sonra ben bunu yaptım, şöyle yaptım, ateşe atladım değil. Zaten siz o gömleği giyip yola çıktınız. Çıkarken de karşınıza çıkacak olan Beşiktaş'ın son bir yıldaki mali tablosunu belki bilmiyordunuz. Ama Beşiktaş'ın dipsiz bir kuyuda olduğunu herkes biliyordu. Sizi takdir ettik o gün yola çıktığınız için, azminizden dolayı. Rakibinizle ezici çoğunlukla seçilerek geldiniz. Bundan sonra bence, evet Cenk Tosun'u da az önce söyledim. Ahmet Nur Çebi'nin gidiş satışında çok büyük payı vardı diye. Belki de gelişinde de olacak. Ama lütfen artık enkaz edebiyatı yapmayalım. Beşiktaş artık bundan sonra Sergen Hoca'yı getirdiniz. Taraftar camiası arkanızda müthiş bir şekilde destek var. Enkaz edebiyatı değil, neler yapabileceğinizi ve bundan sonra olması gerekenlere bence vakit ayırın.
Son bir dakika transferle ilgili de konuştu. Gökhan Burak, Dorukhan Caner'le yola devam etmek istiyoruz dedi. Hepsini seviyorum. Benim bütçemle kalmalarını istiyorum. Yoksa yolları açık olsun dedi. Böyle bir ifadesi var.
Şimdi 1 milyon 800 bin euro alan Caner'e zannediyorum 750-800 bin euro teklif edilmiş. Caner de bunu kabul etmiyor. Gökhan kalıyor. Caner'in 1 milyon euro indirim yapmaması gayet normal. Ama dedi, tekrar söylüyorum, biraz daha fazla konsantre olmak lazım. Ya Beşiktaş elinden kaçıran futbolculara bakalım. Daha Ruiz geçmiş zamanda 2,5 milyon euro ödenen Ruiz'i sen elinden bonservisiz kaçırıyorsun. Bu da bir yönetim başarısızlığıdır.